Yeni haftada ekonomide gündem yoğun. Faiz kararından güven endeksine birçok veri açıklanacak. Çarşamba günü piyasalar tüketici güven endeksini bekleyecek. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayına ilişkin tüketici güven endeksini açıklayacak. Tüketici güveni Mayıs ayında arttı. Endeks 67,6'ya yükseldi. Perşembe günü ise gözler Merkez Bankası'nda olacak. Para Politikası Kurulu 6. faiz kararını açıklayacak. Bir önceki toplantıda politika faizini %14 seviyesinde sabit bırakmıştı. Ekonomistler bankanın bu toplantıda da faizi sabit bırakacağını öngörüyor. Cuma günü ise Haziran ayına ilişkin imalat sanayi kapasite kullanım oranının açıklanması bekleniyor. İmalat sanayi genelinde kapasite kullanım oranı Mayıs'ta %78 seviyesine yükseldi. Küresel piyasalarda da para politikası yetkililerinin açıklamalarının piyasalar üzerinde etkili olması bekleniyor. Çarşamba ve Perşembe günü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın konuşmaları takip edilecek.